Seferihisar artık sadece işte deniziyle, kumuyla, turizmiyle, e, mandalinasıyla bilinen bir yer değil. Lavantası da buna eklendi. Her yıl e, burada hasat şenlikleri yapıyorduk. E, fakat bu yıl tasarruf tedbirlerinden dolayı şenlik yapamıyoruz. Yapamasak da ama hasatımızı gene gerçekleştireceğiz. E, ben her zamanki gibi neşe ve bolluk bereket getirmesini e, temenni ediyorum. Turgutköy'üne yapacağımız hasatın e, ayın yirmi birinde pazar günü Seferihisar'a tüm herkesi e, beklerim, tüm misafirlerimizi beklerim. Şu anda e, yani özel kişilerin dikmesiyle beraber aşağı yukarı bir iki yüz dönüme kadar dikiliyor. iki yüz üç yüz dönüm arazi lavanta hasadıyla e, baş başa bırakılıyor. beş yıl önce e, sadece e, halka bu işin yapılabilirliğini göstermek için diktiğimiz örnek lavanta tarlası burası. E, hasat ettiğimiz lavantaların burada biz kendimiz yağını çıkarıyoruz. E, yağını çıkardıktan sonra yağ olarak kimisi satılıyor, kimisi de e, birçok köylü zaten yağ olarak satmıyor artık. Tamamen kendisi değişik ürünlere çeviriyor. İşte sabun gibi, parfüm gibi, oda spreyi gibi. E, kendisi e, yani e, katma değer katarak piyasaya sürüyor bu ürünleri. İşte e, bizim köy pazarlarımız var. Köy pazarlarımızda biz stand veriyoruz. İşte yaptığımız e, bu gibi etkinliklerde standlar veriyoruz köylülere. O köylüler e, de bu e, yaptıkları ürünleri sanayi ürününe çevirdikleri bu yağı oralarda satma fırsatı yakalıyor. Ya her zaman bir talep var çünkü e, aromatik bir bitki, e, yağını çıkarıyorsunuz ve bunun yağı e, çok değerli. E, onun için e, her zaman bir alıcısı ve talebi var tabii ki.
Ben ayırayım.